Böyle burası Ayvalık Tabiat Parkı'nın içerisinde. Yazın buraya giriş verilmiyor. Ancak bu havalarda geldiğinizde girebilirsiniz.
Gel bitti. Tuz var ya. Beyaz ama tuz gibi. Yoksa su mu?
Durayım oğlum.
Tuz tuz.
Ha?
Tabiat Parkı burası. Ayvalık Tabiat Parkı. Orada karşıda da küçük bir ada var. Buradan dolanıp böyle şu karşıya büyük olan yerlere de geçilebiliyor. beş kilometre buraya bu şekilde toprak yol.
Adayı aldın mı kayaları karşı?
Böyle küçük bir ada da var karşıda. Böyle mükemmel bir görüntü. Ayvalık Tabiat Parkı içerisinde burası.
Çek oğlum şurayı.
Evet, çekiyorum zaten.
Çekiyor musun?
Evet.
Nasıl çekiyor ki?
İçerisindeyiz.
Allah Allah, Allah Allah.
Burası böyle göller.
Ne oldu?
Göl mü bu, deniz bu herhalde.
Nereden geliyor siz?
Arabadan geliyor. Sol tekerden geliyor.
Neresinden geliyor? Neden?
Bilmiyorum. İyi bir sesler.
Balıkesir Ayvalık Tabiat Parkı içerisindeyiz.
Niye sarsıyor bu tekerlek aracı?
Öyle gidiyoruz. Ayvalık Tabiat Parkı'nın içerisindeyiz. Burası böyle.
İyi bakalım.